Çocuklara yemek hazırlayayım.
Hmm. Canım anneciğim yine döktürmüşsün. Karnımda kurt gibi acıkmıştı.
Tamam kızım hazır. Ay kapı çalıyor bakayım. Aa, merhaba nasılsınız?
Me-
Merhaba Yosuncuğum, merhaba Böğürtlenciğim.
Merhaba. Anneciğim, Yosun ve Böğürtlen'i ben çağırdım.
Niye çağırdın kızı?
Ee, şey hani Lina mı?
Ha o olay. Tamam kızım. Ben şimdi anlatacağım.
Anlattıktan sonra.
Anlattıktan sonra.
Bizi içeri almayacak mısınız?
Buyurun kızlar hadi gelin.
Peki.
Gelin kızlar odası burada.
Geliyoruz. Bak Böğürtlencim sen anlamadın mı? Bizim doğum günümüz olmuyor da o Lena'nın niye doğum günü oluyor be? Hakikaten. Ona her şeyi söylemeliyiz. Lan hah be abla. Sana bir şey diyeceğim. Bizde böyle sağlam hastalığı mı var be?
Koç sana çok önemli bir şey diyeceğim.
Kızlar pasta yedikten sonra.
Hayır ne olur ne olur.
Yiyelim.
Ders çalışmam lazım.
Tadını beğendin mi?
Evet beğendim, çok güzel olmuş.
Hadi karnın doyduysa odama gidelim.
Doydu doydu hadi gidelim.
Peki.
Yok be kızım. Gerçek taç ve sana birisini vermek istiyorum. Ne hadi göster bana.
Sana
En değerli tacı vermek istiyorum. Ah tamam takayım bir deneyeyim.
nasıl güzel durdu mu?
Eh diyelim neyse.
Aa sofra duruyor. Anne
Böğürtlen hani sen bana bir şey anlatacaktın. Çok merak ettim doğrusu.
Şey.
Annen, annen abla.